Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iyi olacak memleket için. Çiftçimiz, üreticimiz yeteri kadar kazanamıyor. İşte kazanması için birlikte hareket edeceğiz. Beraber olacağız. Ayrılmayacağız ve Bigadiç'e, Balıkesir'e hesap vereceğiz. bir Nisan'da Türkiye'ye örnek bir siyaseti hep birlikte göstereceğiz.
Hepimize yakın on numara Başkan Ahmet Akın. Balıkesir Kuvayi
Büyükşehir Belediye'mize siyaseti sokmayacak. Herkes hizmetkar olacak. Çok çalışacağız, mücadele edeceğiz. Ve sizlere hesap vereceğiz. Ne haber canım?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi misin kardeşim benim?
İyiyim çok şükür.